Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda çok değerli hocamız Sezgin hocamız var. Ee, sağ olsun ilk tanıştığımızdan beri e, hem bizlere hem sektöre, özel sektöre çok büyük destekleri oluyor. Hocam röportajımıza öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Osman Bey.
Ee,
Sizleri görmekten ben de çok mutluyum burada.
e, bizler sizleri sektör olarak, özel sektör olarak, özel sektör firmaları ve çalışanları olarak tanıyoruz. Bir de ilk defa bizi izleyecekler için de bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Profesör Doktor Sezgin IRMAK, Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanıyım. Yaklaşık yedi yıldır bu görevi yürütüyorum. Bizim bölümümüzden bahsedeyim isterseniz biraz. Bilişim odaklı, bilişim sistemleri ve teknolojileri odaklı bir eğitim. Bu odağın etrafında da iş ve ekonomi alanlarında öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz ve bu bağlantıyı iş tarafıyla bilişim sistemleri ve teknolojileri çözümleri tarafını bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Ee, sektörün de bu yönde ihtiyacı olduğunu biliyoruz, farkındayız dünyadaki e, yönelim ve ihtiyaçların değişimiyle birlikte ve buna yönelik de iyi bir eğitim e, vermek için çabalıyoruz Akdeniz Üniversitesi bünyesinde.
Harika. Ee, bugün de birçok arkadaşımızı görüyoruz, genç arkadaşımızı. Ee, çoğunlukla yönetim bilişim sistemlerinden. Ee, birçoğu da görev almış, görevli olarak buradalar. Burada ben size tekrar teşekkür ederim. Gerçekten hem bölüm başkanı olarak sizin hem de diğer hocalarımızın emekleri çok büyük.
Evet, aynı şekilde. E, bu aslında alışık olunmayan bir durum değil çünkü Akdeniz Bilişim Zirvesi başladığından bu yana biz e, öğrencilerimizle birlikte bu zirvenin içerisindeyiz. Öğrencilerimiz her zaman e, burada arka tarafta çalışıyorlar e, ve bu etkinliğin yürütülmesi için çaba gösteriyorlar. E, böylece aslında bir, bir anlamda da e, sektör e, temsilcileriyle, e, profesyonelleriyle, e, yöneticileriyle, firma sahipleriyle de sıcak temas imkanı e, tanınıyor. Biz de hocalar olarak burada bulunuyoruz. Yine e, bölümümüzden iki hocamız artı bir araştırma görevlimiz yine burada bugün e, şu anda. E, ve bu e, teması da sağlamaya çalışıyoruz ki e, işte hep söylenilen sektör üniversite işbirliği e, anlamında bu güçlensin, e, bu ilişkiler güçlensin.
Ve verimli sonuçlar ortaya çıksın diye. Akdeniz Bilişim Zirvesi de ilk başladığından bu yana çok büyük katkılar verdi. Burada Antalya'da bilişim sektörünün hem gelişimine hem de duyulmasına, tanıtılmasına hem de sektördeki farkındalığın arttırılmasına, konuşmalarda da, açılış konuşmalarında da bu vurgu vardı. Bilişim farkındalığının artırılması vurgusu vardı. Bu anlamda çok önemli katkıları oldu. Bu zirvenin biz de dediğim gibi en başından bu yana bölüm olarak öğrencilerimizle birlikte bunun içindeyiz. Biraz görünmez tarafında bizim öğrencilerimiz ama
Yo, bence her yerde görünüyorlar. Gerçekten evet, çok görünür halde. Biz onları hani e, hem tanışıp e, görüyoruz. Daha önceki e, sağ olsunlar kendi aralarında yaptıkları toplantılara da davet ediyorlar. Tanışma toplantıları bilhassa. E, onlarla iç içe olmaktan, onlarla beraber bir şeyler yapmaktan biz çok memnunuz. Bu tip etkinlikler de onlarla beraber gerçekleşiyor. Yani onların emekleri çok büyük. E, yani hani onlar şey, e, bu etkinliklerin atom karıncaları. E, o yüzden e, bize şeylerini çok hissettiriyorlar. Ben de hani bölüm olarak size te- tekrar teşekkür ederim. Et, etkinlik
öğrencilerimizle ilgili bu sözleri duymak bizi de memnun ediyor. Ben de çok memnun oldum bunları duyduğum için.
e, öğrencilerimiz de burada birçok firmayla tanışıyorlar. Hani onları da e, masalarda birer birer böyle ziyaret ederken, tanışırken görüyorum. O da bir e, mutluluk verici. Öğrenciler çok ilgili.
Evet, evet çok ilgili. Ee, burada ben şundan da bahsedeyim. Ee, bizim bir iş yerinde eğitim programımız var. Ee, bölümümüzde, fakültemizde, Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde, Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde bu e, devam ettirilen bir program. Biraz yorucu oluyor aslında. Bizim açımızdan da yorucu oluyor ama çok verimli olduğunu görüyoruz biz bunun. Verimli olduğunu gördüğümüz için de ısrarla ve e, özveriyle devam ettirmeye çalışıyoruz. Burada öğrencilerimiz son yarı yılda, e, bahar yarı yılında, son sınıfa geldiklerinde bahar yarı yılında tam zamanlı olarak iş başında eğitime gidiyorlar. Biz e, fakülte ve bölüm olarak e, öğrencilerimizin iş başında eğitimlerini koordine ediyoruz, denetliyoruz. E, sektörde de firmanın bizzat içinde olarak işi yaparak öğreniyorlar. Şimdi böyle bir program var. Ee, Burada hatta e, iş sağlığı ve meslek hastalığı sigortalarını da e, S S K girişlerini de fakültemiz yapıyor burada. E, böyle bir program. E, bu hem iş yerleri açısından hem de öğrencilerimiz açısından çok faydalı. E, çünkü öğrencilerimiz iş hayatına atılmadan önce profesyonel bir deneyim şansı buluyorlar. İş yerleri de aslında e, üç buçuk ay boyunca tam zamanlı olarak öğrencileri yetiştiriyorlar aslında. Yetiştirdikten sonra da halihazırda biliyoruz ki sektörde kalifiye iş gücüne ciddi şekilde ihtiyaç var, açık var.
E, bu öğrencileri yetiştirdikten sonra da iş yerlerinde çalışmaya devam ettiriyorlar. Bu oran çok yüksek. Biz geçmiş yıllarda bunu gözlemlediğimizde mevcut iş yerinde eğitim yaptıkları firmada çalışan olarak devam eden öğrenci sayımız oranı oldukça oldukça yüksek. Bunun yanında başka firmalara da geçen öğrencilerimiz oluyor oradaki deneyimlerle birlikte ve biz firmalarla görüştüğümüzde sonradan geri dönüşleri aldığımızda epeyce de teşekkür alıyoruz aslında. Yani böyle bir programı uyguluyor olmaktan dolayı. Ee, öğrencilerimiz de sağ olsunlar hakikaten gittikleri yerde bizi en güzel şekilde temsil ediyor. Bunu anlıyoruz. Ee, ve bu sayede çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Çok mutlu oluyoruz. Ve şu anda muhtemelen e, bir hesap yapmadık sayısal değer olarak ama bize geri dönüşlerden mezunlarımızı takip ettiğimizde anlıyoruz ki e, işe yerleşme oranımız da çok yüksek ve yerleşen öğrencilerimiz de e, oturaklı bir şekilde devam ediyorlar başladıkları kariyerlerine. Bunları görünce de çok mutlu oluyoruz ve bu programı da ısrarla sürdürmeye çalışıyoruz. Eğitim öğretim programlarımızı buna göre düzenlemeye çalışıyoruz, içeriklerimizi, müfredatlarımızı. Ee, şu anda her şey yolunda gidiyor. Tabii ben burada sektör firmalarından bir ricada bulunacağım. Şimdi öğrencilerimiz iş yerinde eğitim yapmak amacıyla firmalarla görüşmeye gidiyorlar veya C V gönderiyorlar. Bu anlamda ben de tanıtımını da yapmış olayım e, bu programımızın. E, bu şekilde öğrencilerimiz geldiği zaman e, bunu mutlaka e, değerlendirmeye almalarını rica ediyoruz. Çünkü bu firma, az önce anlattığım gibi firmalar için de oldukça olumlu bir şey. E, ve öğrencilerimizin de e, iş başında eğitilmesi ve profesyonel hayata hazırlanması açısından çok önemli buluyoruz. Bu konuda biz öğrencilerimizin fakülte, bölüm, üniversite olarak arkasındayız. E, firmalar da eğer bu anlamda öğrencilerimize iş başında eğitim imkanları sunarsa hem kendi kalifiye e, personelini yetiştirme imkanı bulabilecekler, e, hem de e, böyle bir eğitim programının içerisinde üniversiteyle işbirliğiyle devam etme imkanı bulmuş olacaklar diye düşünüyoruz. E, ve bu konuda da işbirliğimizin artarak devam etmesini e, diliyoruz. Firma, firmalarımızdan da böyle bir ricamız var. Bu konuya eğilim göstermelerini önemli rica ediyoruz diyelim.
Evet, bizler de bilişim pro, e, profesyonelleri olarak, haber sitesi olarak yani işletmelerin bu yönlü hani çalışma e, içinde olmalarını gerçekten istiyoruz. Ya biz de daha önce hani e, bu konuda staj e, konusunda deneyimlere sahibiz. E, birçok arkadaşımız gerçekten şey başarılı staj gerçekleştirip e, işletmede devam ettiler. Biz de hani daha önceki mezun olan arkadaşları e, gördük.
Siz de gözlemlediniz yani bu durumu.
Evet evet. E, dolayısıyla biz bunu çok önemsiyoruz. E, sizin de hani çalışmalarınız çok başarılı. Genç arkadaşlarımız da bu yönde çok meyilliler, çok istekliler. E, dolayısıyla biz de e, bu projenizi, bu şeyi e, istiyoruz.
E, röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir platform oluşturduğunuz için de siz, size de teşekkür ederim. Bilişim Profesyonelleri platformunu oluşturup devam ettirdiğiniz için çok teşekkürler.
Bizler de teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.